Hint toplumunda bu dini gruplar diyelim birbirleriyle çok etkileşim içerisindeler. Hala da öyle. Yani mesela Hindu inancına sahip bir kişi ile Müslüman veya Sih inancına sahip birisi çok etkileşim içerisinde. Ben mesela bunun bir örneğini Delhi'de gördüm. Orada bir Naatiye muşaira düzenlenmişti. Naat şiir toplantısı. Oraya e, Sih şairleri de katılmıştı ve Hindu şairler de vardı Müslümanlara ilaveten. Mesela Müslümanlar geldi, bir naat okudular Allah Resulü'nün şanına. E, Hindu geldi, Hindu da okudu. Yanımdaki ev sahibine sordum, dedim ya Müslüman tamam Allah Resulü'nün şanına naat okur, Hindu hocam dedi bekle. Arkasından bir Sih geldi. Sih bir naat okudu arkadaşlar. Bir mısrası hala zihnimden çıkmaz. doksan altı senesi bu bahsetti. Toplum bozuldu, insanlık ahlaken çöktü. Bir kez daha gel ya Muhammed, bir kez daha gel. Sih bunu söyledi. Ben dedim yani ya bu nasıl bir şey yani? Bu iç içelik böyle bir e, fikri yakınlaşmayı da aslında e, doğurmuş vaziyette.